Şadiye, nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın Şadiye bunu? Neden? Sessiz sedasız ayrılığı kabul etmişsin işte. İntikam aldın eski sevgilinden. Ne oldu? Ne geçti eline?
E, böyle şeyler yaparlar ablacığım. Ya var ya zaten gıcık oluyordum o karıya ha. Çok güzel oldu be, çok böyle tam isabet oldu yani. <laughs> Ay birbirine girmiştim böyle ortalık. <laughs> Ah, Necati abi.
Ulan sana bu kızı yedirtmem biliyor musun? Bana bak. Bir daha böyle davranırsan kemiklerini kırarım senin. Bunca yıldan sonra bu mu reva gördüğün ablana?
Sana ne oluyor be? Ha? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sen bir burada geldin çöreklendin kızın evine tabii. Sen yiyeceksin değil mi bütün parayı?
Şadiye. Şadiye bana bak, sabrım taşıyor. Sabrım taşıyor.
Fırat, Narin'i bu kızın elinden kurtarın oğlum.
Tamam abi sen git eve, ben geliyorum.
Ne oluyor kızım? Kıyamet kopmuş, Can aradı. Ne yapmaya çalışıyor kardeşin? Çocuğun dünyası kararmış ya. Merhaba. Atıf ben ablanın arkadaşı. Ben de çok memnun oldum.
Nasılsın Şadiye?
Ha. Şimdi kadro tamamlandı ya. Tam kadro burada olduk yani. Abla sen ne yapıyorsun ya? Bunların böyle ikisini <laughs> beraber falan mı idare ediyorsun ya? <laughs> Bir de bak bana diyorlar ya, işe bak. <laughs>
Aa, esprili kız ha. Sevdim. Hadi bakalım. Şimdi Deniz'in yanına gidiyoruz. Güzel güzel bu neden yediğini anlatıyorsun.
Ha.
Sen bu surata aldanma. Belli etmem ama gerçekten sinirliyimdir. Bak tatlım, bu deveyi güdeceksin. Biz burada bu kadar adamız. Seni bir şekilde toparlayacağız. Şimdi güzel güzel benimle geliyor musun?
Ha. Ha şimdi ne yapacağım? Can'la karıyı barıştırmak için hiç işim gücüm yokmuş gibi oraya gideceğim ben. Öyle mi? Olmaz.
Eğer dediklerimi yapmazsan emin ol bir daha ablanı ömür boyu göremezsin. Bir ailen olabilir. Pis heriflerin altına yatmaktan daha iyi bir seçenek sanırım ha? Senin niyetin belli. Rezillik çıkartacaksın. Ablanı harcayacaksın değil mi? Yalnız biz ona müsaade etmeyiz. Hadi.
Zorla mı götüreceğim?
Bilmem. Deneyelim.
Seninki bu tiplerin dilinden iyi anlıyor galiba.
Allah'ım sen kurtar beni bu kabustan. Sen kurtar.
Sabırlı ol biraz. Yaşadığı onca şeyden sonra travma yaşıyor belli ki. Öfkesi ondan yani.
Onun yaralarını nasıl sararım Fırat? Gücüm yeter mi buna? Fırat bir ev bulmam lazım. Burası küçük. Olmaz böyle. İki kişi yeniden bir hayata başlarız. İyi hissederiz kendimizi. Ha? Kendine ait hissetmeli. Böyle kanepelerde falan olmaz.
Tamam bulurum ben size ev. Sen sıkma canını artık yeter. Her şey yoluna girecek Narin, söz veriyorum sana.
Fırat ya. Şadiye bambaşka biri olmuş. Fırat, Irmak bizim yıllıktaki fotoğrafımızı bulmuş. Artık geçmiş falan biliyor.
Artık önemi yok onun ne bildiğin. Yakında sonsuza kadar hayatımızdan çıkacak. Bence sen de Deniz'e anlatmalısın.
Anlatayım değil mi?
Bugün değil ama.
Değil.
Ya e, ben vallahi çok özür dilerim Deniz abla. Ama Picasso'nun bir suçu günahı yok yani. Hani ben böyle pislik olsun diye ona biraz sırnaştım. Hani niye böyle bir şey yaptın diyecek olursan da inan ki onu ben de bilmiyorum yani.
Böyle konuş diye boğazını sıkıp zorladılar değil mi seni?
Ya sen bundan ayrılmak için bahane falan mı arıyorsun ya? Hayır öyleyse ben burada hiç boşu boşuna uğraşmayayım yani böyle. Sen kimsin be?
Irmak ben, Deniz'in kız kardeşiyim.
<laughs> Ya kızım, annen seni mi sütçüden yaptı bu Deniz'i mi ya? Hiç benzemiyorsunuz.
Deniz anneme çekmiş, ben babama.
Ha.
İşçisiymişsiniz.
Ne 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 ne? <laughs> İşçisi. Ya vallahi çok sevdim bak bu lafı. Tuttum yani, kibar laf. Evet, işçisiyim ben ha. Senden böyle azıcık daha az kazanıyorum yani ben. Sende emeklilik falan var mı?
Ne demek istiyorsun pek anlamadım.
Kızım neyi anlamıyorsun ya? Sen şimdi seni hiç sevmeyen bir herifle evlenip onun koynuna girmeyecek misin? Ya bir de evlenebilirsen değil mi? Bir de o var, sorun büyük.
İş bana bak. Senin bu nişanlı var ya, bizim evde. Ablama olan bakışlarını da ben hiç sevmedim. Bu böyle içeri bir girdi. Ay. Ortalık var ya böyle alev alev yani. Ha bunlar eskiden beri böyleydi de. Bu herif sana bu yüzüğü niye taktı? Onu ben hiç anlamadım ha. Harcarlar bunlar kızım seni. Ya gerçi var ya bu Fırat'ı ben günahım kadar sevmem ha. Ama o içerideki iyi. Sevdim. Beğendim. Sen var ya bu nişanlını ne yap et elinde tutmaya çalış yani. Ben çok yakıştırdım sizi. Tencere kapak misali böyle.
Konuşuyorlar. Irmak Hanım sen de bu akşam evden git. Baş başa kalsınlar. İyi gelir. Tamam hadi bakalım kalk.
Gidelim. Eniştem.
Sevdim seni. İyi anlaşacağız.
Ha. Ne iş yapıyorsun sen de?
Aşk işçisiyim ben. Ve
Tamam tamam Süheyl. Kapıcıdan alırım ben anahtarları. Tamam önce bir baksınlar eve, dönerim ben sana. Sağ ol.
Ne dedi?
Bir baksınlar eve, konuşuruz dedi. Kendisi zaten Amerika'da iki seneden önce dönmeyecek. Yalnız evde eşyaları falan varmış. İstersen depoya kaldırabilirsin. Gerçi senin evinde de fazla eşya yok. Yani yine sen bilirsin.
Fırat, deniz kenarında bahçeli kocaman ev. Kirası kaç ha?
Vallahi onu benimle konuşacaksın.
Ah, sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Olmadan sevinmeyeceğim.
O zaman ev sahibinle iyi geçineceksin. Hı?
Heh.
işlem tamam efendim. Deniz'le Can kavga etmeye başladı. Asayiş Berkemal. Kızımız cici cici anlattı olanı biteni. Biz de pizzalarımızı aldık geldik. Fırat hala gitmemişsin.
Şadiye, ev bulduk. Hem de deniz kenarında. İnanabiliyor musun? Hı? Taşınacağız oraya, sana çok güzel bir oda yapacağız. Tamam mı? Her şey yoluna girecek bir tane. Çok güzel olacak her şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.